Evet, şimdi de Şehriban Hanım'la Hemo Şivano'nun karşılaşmasını yapıyoruz.
Çok heyecanlıyım Seda Hanım.
Evet. Paravanımız açıldı. Şehriban Hanım,
Efendim.
nasıl buldunuz?
Ben randıman fazla almadım. Ben
Neden? Bir sohbet edelim. Ayıp ama lütfen.
Hayır, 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 hayır. Babam sen şimdi bu yaştan sonra bu ne yapsın ben?
Ama siz kendi memleketliniz olsun istiyordunuz, emekli olsun istiyordunuz, evi olsun istiyordunuz, sigortası hepsi var.
Elbet. Neyi var bunun?
Ya fazlası var, azı yok.
Kabul edemem. Uuu, üstüme dünya yapsa ben bunu almam. Yok, kusura bakmayın. Allah'ın zoruna gitmesin.
Ama bir çay içseydiniz beraber.
Yok anam yok. Tek çay da vermeyin bize, beni bununla da oturtmayın. Bu ne? Yok hem o şivanodur. Kusura bakmayın. Kusura bak.
Ama ne istiyorsunuz ki, ben onu anlayamadım.
Ben ceyran fazla almadım.
Yani her geleni böyle gönderiyorsunuz. Çay da içmiyorsunuz. Hayır Şehriban Hanım ne
Ne yapayım anam şimdi, zorla mı evleneyim yani evlenmek için? Ha biz de bir kere evleniyoruz. Dört çocuk yaptık diye. Alo. Ses alo. Ha. Yani dört